Bu videomuzda size Afili Medya E Ticaret Sisteminde kategori düzenlemeyi göstereceğim. Admin panelimize girişimizi yaptık. Katalog kısmından kategoriler diyoruz. Ben burada bir deneme kategorisi açmıştım. Onu düzenleyeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi deneme kategorim burada. Bundan hemen sağ taraftaki düzenle diyerek kategorimizin iç kısmına geliyoruz. Türkçe deneme düzenlenmiş hali diyorum şu an. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi başarıyla değiştirildi dedi. Ama burada ikinci kısım. Gördüğünüz gibi deneme düzenlenmiş halde buraya yazdı. Bu videomuz bu kadar.